Bu katliamda tıpkı diğer Alevi katliamları gibi devletin gözetiminde gerçekleşmiştir. Şehirdeki kolluk kuvvetleri herhangi bir müdahalede bulunmayarak katliama ortak olmuştur. Maraş'ta yaşlı, genç, çocuk yüzlerce insan sadece Alevi oldukları için hunharca katledildi. Evler yakılırken canını kurtarmaya çalışan insanlar baltalarla öldürüldü. Tüm bunlar ve daha fazlası o dönemde Allah için savaşa diye slogan atan ve bugün AKP ile birlikte ülkeyi yöneten MHP öncülüğünde devlet gözetiminde yapılmıştır. Alevilere bu kadar düşman olmak, kin duymak hangi aklın ve insanlığın ürünüdür?
Dedi ki evin kadınları bizi çağırdı. Çocuklar dedi, siz evinize gidin dedi. İki salonluydu evimiz. Pencere olmayan salonda dedi girin dedi, kapıları pencereleri kapatın dedi. Kimseye kendinizi göstermeyin dedi ve bizi akşam üzeri evimize gönderdi. Biz eve geldik. Ben küçücüktüm ama ilk defa hayatımda sobayı yaktım. Dolapta ne varsa çıkarttım. Yemeğe başladık derken gece bir saatte yan komşumuz Maraşlıydı. Fatma teyze birdenbire geldi, uzun bir hırka giymişti. Ne yapıyorsunuz çocuklar dedi. Dedik Fatma teyze, yani utandım da annem babam yok, biz yemek yedik dedim. Tamam dedi, ben sizi dedi sırayla evime götüreceğim dedi. Bunlardan önce unuttum, postacı gelip bize çarpı işareti ve 7 rakamı yapmıştı. Postadan mektuplaşmalar çoktu o zaman. Postacılar kızıyordu bu ne diye. Belki o zaman uyanıp araştırsak bu gelmezdi başımıza ama bilemedik. Sonra Fatma teyze aldı bizi evine götürdü sırayla, kimseye göstermeden. Ve akşam onlarda kaldık. Sabah kalktık, tabii onlarla uyum sağlayamadık. Soframızı ayrı açtı bize sağ olsun. Yemeğimizi verdi. Sonra bir oğlu Cumhuriyet Halk Partiliydi, bir oğlu MHP'liydi. Oğlu dedi ki bu kızılbaşları dedi anne ne topladın başımıza dedi, verelim gitsinler dedi. Biz korktuk, yani üç küçük çocuk, üç adam olmuştuk yani bir anda belki 100 yaşındaydık. Hiç hareketimiz yoktu, konuşmuyorduk, gülmüyorduk, hareket etmiyorduk. Böyle sadece bakıyorduk. Bir şey diyemedik. Verecekler mi diye baktık. Kadın gitti kapının önüne yattı. Dedi ki oğlum dedi, eğer dedi bu çocukları dedi sen verirsen dedi beni öldürmen gerekiyor dedi. Ancak ölümün üzerine atlar öyle verirsin sen dedi. Ben kendimi öldürürüm bunlara bir şey olursa dedi. Ve biz sonra onların evinde kapı çaldığında dolapların içinde, divanların altında her yere saklanıyorduk. Hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyorduk. Kardeşlerim böyle kaşımı kaldırınca yiyorlardı. Yok indirince yiyorlardı, kaldırınca yemiyorlardı, su bile içmiyorlardı. Ki yani şımarık çocuklardı. Bir anda dediğim gibi adam olmuştuk hepimiz. Sonra zaman geçti.
Bir gün 3-4 gün sonra babam geldi. Sokaklar etten duvar insandı. Pencereden bakmıştım. Babam bembeyazdı. Biz Fatma teyzenin de evinde duvar örülüydü. Bizi alacaktı. Askerlerle gelmişti. Onu koruyan bir de Alevi asker varmış. Babama silah çekmeye kalkmışlar. O hemen tetiği tutunca o kurtarmış hayatını. Fatma teyze dedi ki Polat Bey ben bu çocukları sana veremem dedi. Var git işine dedi. Onlara bir şey olmayacak dedi. Ben bunları sana gönderirim dedi. Burada kimse olduklarını bilmiyor dedi. Git işine sen dedi. Babam gitti askerlerin eşliğinde polislerle gitti. Babam gider gitmez. Evimiz yan taraftaydı çünkü. Bu evimizi de öldüren Hacı abinin kayınpederi yaptırmıştı. Onlar taşınmışlardı sonra. Biz Kümbet Mahallesi'nde tek Alevi eviydik. Başka kimse yoktu bizden başka. Ve bir anda evimizi parçalamaya başladılar. İşte Kızılbaş'ın şusu da varmış, busu da varmış. Yağmalamaya başladılar. Yağmaladılar. Bütün eşyalar sesleri geliyordu. Sonra kesildi bütün sesler. Sonra 3-4 gün sonra İstanbul'dan astsubay akrabamız harekete geçmişti. 3 tane polis geldi. 3 tane polis bizi aldı arabayla, asker arabasıydı pardon. Asker arabasıyla alırken ben evimize şöyle korkarak baktım. Bakmak bile korkuttu beni. Bizi götürdüler okula. Yerlerde insanlar, annemiz babamız orada mı burada mı bilemedik. Bir stajyer öğretmen beni görünce çok fena ağladı. Sonra ben düşünmeye başladım, nerede ailemiz, yoksa biz ne olacağız bilemiyoruz. Ama hiç sesimiz çıkmıyor, hiçbir şeye tepkisi olmayan insanlar oldu. Ve sonra biz gittik, astsubay akrabamız ablamla birlikte o okula geldi, bizi aldılar. Ailemizin yanına gittik. Yani Maraş olayları tamamıyla önceden ayarlanmış, tasarlanmış, yağmaya dayalı, vahşete dayalı, insanlık dışı bir olaydı.
Sol hareketle Aleviler arasındaki dayanışmadan dolayı 70'li yıllarda şu özdeşlik kurulur. Alevi eşittir komünist. Bu zaten 70'lerin sonunda devleti ve onun örgütlediği diğer ırkçı faşist hareketleri tam karşımıza bu nedenle getirecektir. Buradan savlarını buradan yürüteceklerdir diyeyim. 70'ler Daha önceki yıllardan farklı olarak Alevilerin kentte görünürlüğünün arttığı, artık görünüyorlar ve sosyalist hareketle de birleştiği için daha özgüvenli görülüyorlar. Ve o 14 yıllık 62-76 arasındaki ekonominin hızlı ve düzgün büyüme yılları dediğimiz yıllarda bir gelir artışı da oldu. Gelirleri de düzeldi. Biraz paçayı düzeltti Aleviler ve Avrupa'ya gönderdiği giden akrabalardan gelen sermaye ile de yavaş yavaş bir birikim yapmaya başladılar. Yani hiç birikim yok çünkü sermaye birikim Alevilerde 70'lerde ufak ufak başlayıp 80'lerde bir burjuva sınıfı çıkarır Aleviler. Oraya geçmiyoruz. 70'lerle kalalım. Dolayısıyla 70'lere kadar proleter, işçi olan genelde bu sınıf, köylü ve işçi olan Aleviler 70'lerde bir üçüncü sınıf daha eklenir, küçük burjuvazi. Küçük burjuvazi, yani çok bu tartışmalara girmek istemiyorum. Memurlara da küçük burjuvazi deriz. Hani ay küçük burjuvazi şeyleri, kaprisleri yapma falan deriz ama burada bir şey yapalım. Küçük burjuvazi kendi hesabına çalışanlar diye özetlersek daha iyi olur. Dolayısıyla esnaf. Daha bizim yerel kullandığımız dilde esnaf bunu iyi anlatıyor. Artık Aleviler de esnaf olmaya başlıyor 70'lerde. Bu yani hem kentte çoğalıyorsun hem de para kazanıp daha da kazanabilme vaadi veriyorsun. Bu kentsel kaynakların bölüşümünde, ekonomik olanakların bölüşümünde bir rekabet yaratıyor. Bir de daha alttan başladığımız için, daha alttan geldiğimiz için yükseliş daha çok göze batıyor. Ya bu Kızılbaşlar da az evvel sunumda Seyit söylüyordu. Ya bu Kızılbaşlar da az evvel Rahime abla da söyledi. Yağmalanırken, aa Kızılbaş'ın osu da varmış, busu da varmış diyor. Bu bile bize çok şey anlatıyor. Ben gerçekten çok yani teşekkür ederim. Dolayısıyla 70'ler, 75'ler bir kriz ortamı başlıyor. Aleviler daha görünür olmaya başlıyor. Rekabet bu anlamda daha kızışıyor. Bir de şunu unutmayalım. İç Anadolu'daki bu Sünni burjuvazi, Sünni küçük burjuvazi yani Sünni esnaf gücünü kaybediyor bu kriz yıllarında. Dolayısıyla rekabet daha büyümüş, kızgınlık daha da artmış. Ya nasıl olur ben işimi kaybederken, ben daha fakirleşirken elin kızılbaşı zenginleşiyor. Aleviler eşittir komünistler özdeşliği kurulmuştu ya. Buradan yürüyerek bunlar rejime en büyük tehdittir deyip galeyana getirmek deniliyor ama organize etmek bence daha güzel oluyor. Galeyana gelince daha bir şeyleri böyle hafife almak gibi oluyor. Organize etmesinin arasında, bu nedenlerin arasında bu kentsel kaynakların bölüşme kavgası, ekonomik olanaklara erişim konusundaki rekabeti söyleyebiliriz.
Maraş katliamı dediğimiz şey bir çok failli cinayet. Çok fail olan, tek bir faili olmayan bir katliam, cinayet. Bu cinayetin bir uluslararası boyutu var. Yani bunun bir uluslararası örgütleyicisi var. Suçu sadece yerel o işi yapan insanlara atmayalım. Ama şunu da yapmayalım. Ya onlar maşaydı, hayır. Soğukça cinayet işlediler, suçlular ve o toplum bunun itirafını yapmak zorunda.
İtiraf etmek zorunda. Özür dilemek zorunda. Başka türlü olmaz. Dolayısıyla ne topu dışa atıp sadece uluslararası aktörlerden bahsedeceğiz, ne de sadece yerel aktörlerden. Hepsi beraber. Bu çok failli cinayetin bütün faillerinin ulusal ve uluslararası düzeyde hukuken yargılanması gerekiyor, sembolik anlamının ötesinde.